Tayyip Bey'in Antalya. Niye Antalya? Çünkü Antalya'yı almayı çok istiyor. Antalya'da eğer bu işi alırsa Antalya'nın kendisi açısından bir önemi olduğunu e, biliyor. Turizmin başkenti, şu anda turizm sektörünün Türkiye'deki fonksiyonlarını falan göz önüne aldığında Antalya'yı iki bin dörtte de e, çok önem vermişti. Bugün de önem veriyor. Antalya'da aday hemen hemen net. Kim dersiniz?
Merakla bekliyorum.
Mevlüt Çavuşoğlu. Antalya'da yüzde doksan dokuz Mevlüt Çavuşoğlu AK Parti'nin adayı olacak. Ve şöyle söyleyeyim, muhtemelen kazanır. Niye? Çünkü Mevlüt Çavuşoğlu da aynen şey gibi, e, Fahrettin Koca gibi siyasi olarak çok e, kamplaşma yaratmış bir isim değil. Antalya'da esnafla, halkla, şunla bununla hep arası iyi. Partideki gücünü her zaman Antalya lehine kullandı. Evet, bazı işlerle ilgili adı anılmış, ailesinin oradaki işlerinden dolayı falan bazı karalamalara veyahut da bazı gerçeklere, onu da bilmiyoruz, e, muhatap olmuş olabilir. E, ama Antalya halkının, Antalya esnafının, Antalya <laughs> vatandaşlarının Mevlüt Çavuşoğlu'na çok da negatif bakmadıklarını, çok da değil hemen hemen hiç negatif bakmadıklarını ve Antalya'da güçlü bir aday olabileceğini düşünüyoruz. Burada da bir C H P'nin büyük yanlışlıkları var. Bir, korona salgını döneminde Muhittin Böcek'e, yani mevcut başkana, Anavatan Partisi kökenli olan C H P'li başkana yapılanlar. İki, Muhittin Böcek'in kendi kendine yaptıkları, burada söylemeyeceğim, söylemek istemediğim ama Antalya'da çok konuşulan bazı meselelerden ötürü onun Muhittin Bey'in orada bir zafiyeti var. Onun yerine C H P kuvvetle muhtemeldir ki bir başka adayı, yani bir başka belediye başkanı, bir ilçe belediye başkanını da getirecektir. Ama karşısında Mesut, Mevlüt Çavuşoğlu olduğu zaman iş, güç, hele hele bir de orada Antalya'da merkez sağın gücü göz önüne alınır, alınırsa Meral Akşener'in biz kendi adayımızı çıkaracağız demesi halinde e, orada büyük ihtimalle AK Parti ipi göğüsler. Zaten Antalya aslında AK Parti'ye çok destek vermemekle beraber bu diğer partilerin kendi arasındaki uyuşmazlıklardan ötürü zaman zaman bir C H P'ye geliyor, bir AK Parti'ye gidiyor. Bir C H P'ye geliyor, bir AK Parti'ye gidiyor. Bu sefer sıra yine bir kez daha AK Parti'de e, olabilir.